Türk hukuk sisteminde sebepsiz hamiline mücerret, soyut senet düzenleme sistemi var. Yani bir senedi imzaladığınız zaman sarhoşken, baskıyla veya kumarhanede size bir senet imzalattıkları zaman siz bu senedin karşılığında ben hiçbir şey almadım, benim bu adamlarla bir ticari ilişkim yoktur diyemiyorsunuz. O yüzden bu hükmün değişmesi lazım. Soyut senet ve hamiline çek sisteminin iptali ve her şeyin bir karşılığının olması gerektiği kuralı konulmalı. Böylelikle dolandırıcılar, imzayı taklit etmeler ve büyük yolsuzluklar ortadan